Herkese merhaba ve Kızıl Algoritma kanalına hoş geldiniz. Bu videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın lütfen. Bugün sizinle paylaştığınız kaynaklara, özellikle de Marx ve Engels'in sanat ve edebiyat üzerine görüşlerini içeren metinlere yakından bakacağız. Amacımız bu yoğun materyali birlikte açmak. Kaynaklara şöyle bir bakınca ilk dikkat çeken şeylerden biri Marx ve Engels'in sadece politik düşünürler olmadığı. Yani edebiyata, sanata bayağı ilgililer. Shakespeare, Balzac, Goethe gibi isimlere hayranlıkları var. Hatta ilginç bir detay, kendi gençliklerinde şiir yazdıklarını biliyor muydunuz? Bu da konuya ne kadar hakim olduklarını gösteriyor sanki.
Evet, bu gerçekten önemli bir nokta. Onların sanat anlayışı e, aslında felsefelerinin yani diyalektik ve tarihsel materyalizmin bir uzantısı gibi. Şöyle açıklayayım. Sanatı toplumun ekonomik temelinden ayrı, hani böyle soyut bir olgu olarak görmüyorlar. Tam tersine toplumsal bilincin bir formu olarak ele alıyorlar. Yani sanatın kökenini, gelişimini ve toplumdaki rolünü anlamak için dön o dönemin toplumsal yapısını, özellikle de ekonomik koşullarını analiz etmek gerektiğini savunuyorlar. Temel fikir bu aslında.
Peki bu materyalist bakış açısı sanata nasıl yansıyor tam olarak? Kaynaklarda sıkça geçen gerçekçilik kavramı burada sanırım kilit rol oynuyor, değil mi?
Kesinlikle. Engels'in meşhur bir tanımı var bununla ilgili. Gerçekçilik diyor, detay doğruluğunun yanı sıra tipik karakterlerin tipik koşullar altında gerçeğe uygun bir şekilde yeniden üretilmesidir. Yani olay sadece yüzeyi kopyalamak değil, daha derine inmek, e, dönemin tipik özelliklerini, çelişkilerini sanatsal bir genellemeyle ortaya koymak. Balzac'ın insanlık komedyasını bu yüzden çok takdir ediyorlar mesela.
Evet, ona özel bir vurgu var.
Çünkü onlara göre Balzac kendi politik görüşleri ne olursa olsun dönemin Fransız toplumunun gerçekçi bir tarihini yazmış, hatta ekonomik detayları bile. Pek çok tarihçiden veya ekonomistten daha iyi anlattığını düşünüyorlar. Bu, sanatın gerçeği açığa çıkarma gücüne verdikleri önemi gösteriyor.
Anlıyorum. Yani sanatın bir amacı, bir eğilimi olması gerektiğini mi savunuyorlar o zaman? Peki ya sanat için sanat anlayışı, ona karşılar mıydın?
Evet, onu açıkça karşılar sanat için sanat teorisini ve edebiyatı sanki siyasetin üstündeymiş gibi gösterme girişimlerine pek sıcak bakmıyorlar. İlerici edebiyatın e, güncel sorunları ele alması, ilerici fikirleri yansıtması gerektiğini düşünüyorlardı.
Engels'in bir sözü var. Aeschylus, Aristofanes, Dante, Cervantes hepsi partizan şairlerdi diyor. Yani bir duruşları vardı.
Ama bu kaba bir propaganda anlamına gelmiyor sanırım.
Hayır, kesinlikle değil. İşte orası önemli. Bu kaba bir didaktizm veya karakterlerin yerine soyut fikirlerin konulması anlamına gelmiyor. Engels uyarıyor hatta. Amaç, yani o politik eğilim, durumdan ve eylemin kendisinden açıkça ortaya çıkmalı diyor. Yazar okuyucuya çözüm reçetesini bir tepside sunmak zorunda değil.
Yani fikir dediğimiz şey sanatsal form içinde organik bir şekilde eritilmeli. Zorlama durmamalı.
Peki ya sıkça eleştirdikleri kapitalizm ve sanat ilişkisi? Kaynaklarda şöyle bir ifade var. Kapitalist üretimin, manevi üretimin belirli dallarına, örneğin sanat ve şiire düşman olduğu belirtiliyor. Bu ne anlama geliyor tam olarak? Oldukça iddialı bir söz.
Evet, çarpıcı bir ifade. Bu, kapitalizmin temel doğası gereği, yani her şeyi metalaştıran, kâr odaklı, sömürüye dayalı yapısının gerçek sanatçıları besleyen hümanist ideallerle, yaratıcılıkla çeliştiği anlamına geliyor aslında. Kapitalizm koşullarında elbette sanat gelişebilir, buna itirazları yok ama sistemin kendisi özü itibarıyla sanata düşmancadır diyorlar. Piyasalaşma mesela.
Anladım, bir çelişki var yani.
Aynen öyle. Bu çelişki ilginç bir şekilde burjuva toplumunda bile kapitalizmi eleştiren, onun insanlık dışı yönlerini gösteren eserlerin ortaya çıkmasına neden oluyor. Örneğin Dickens, Thackeray gibi yazarların eserleri. Bunlar sistem içinden çıksa da sistemi eleştiriyor. İşte bu da ilginç bir diyalektik durum.
Anlıyorum. Bir de şu nokta var. Sanatın gelişiminin her zaman toplumun genel gelişimiyle veya işte maddi üretimle aynı hızda ilerlemediğini de belirtiyorlar. Antik Yunan sanatı örneğini veriyorlar mesela.
Evet evet, bu da materyalist analizin mekanik olmadığının bir göstergesi. Çok önemli bir nokta. Yunan sanatının hala bize estetik zevk vermesini, yani binlerce yıl önceki köleci bir toplumun ürünü olmasına rağmen hala etkileyici olmasını, insanlığın çocukluk döneminin o saf ama sağlıklı gerçeklik algısını yansıtmasına bağlıyorlar. O eserler, belirli toplumsal koşulların ürünü olmakla birlikte evrenselleşebilen kalıcı değerler taşıyor demek ki. Sanatın göreceli bir özelliği var yani. Tamamen birebir bağlı değil.
Anladım. Peki tüm bu analizlerden sonra komünist toplumda sanatın geleceği hakkında ne düşünüyorlar? Nasıl bir öngörüleri var?
Komünizmi bireyin her yönüyle uyumlu gelişiminin önündeki engellerin kalktığı, hani yabancılaşmanın aşıldığı, gerçek özgürlüğün başladığı bir toplum olarak görüyorlar. Bu durumda sömürüden kurtulmuş emeğin, yani zorunlu çalışmanın ötesindeki faaliyetlerin, manevi ve estetik yaratıcılığın asıl kaynağı olacağını düşünüyorlar. Sanatın ve edebiyatın gelişiminin sınırsız olanaklara kavuşacağını, herkesin sanatsal faaliyete katılabileceği bir toplum öngörüyorlar aslında.
Sanatın hayatla bütünleşmesi gibi bir şey.
Gerçekten Marx ve Engels'in sanat görüşlerine yaptığımız bu kısa yolculuk oldukça düşündürücüydü. Yani sanatın toplumsal koşullarla ilişkisi, gerçekçilik meselesi, sanatın amacı üzerine söyledikleri bugün bile tartışılmaya değer konular.
Kesinlikle. Belki de üzerinde düşünülmesi gereken bir soru da şu olabilir. Günümüzün bu dijital çağında yapay zekanın yükselişiyle birlikte Marx ve Engels'in sanat, üretim ve toplumsal yapı arasındaki ilişkiye dair bu analizleri acaba nasıl yeniden yorumlanabilir? Bu eski çerçeveler bugünü anlamamıza hala yardımcı olabilir mi?
Harika bir kapanış sorusu oldu bu. Bu derinlemesine incelemeyi sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer bu sohbet hoşunuza gittiyse lütfen Kızıl Algoritma kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve, ve yorum yapmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için önemli. Ayrıca bu videoyu ilgilenebileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşırsanız da çok seviniriz. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.